Pes valla. Bir bu eksikti başımda. Kız ne halt ediyorsun sen orada? Şükriye. Şükriye.
Ay yine ne var?
Ne mi var? Kızım bak, fotoğrafların kartvizit gibi dergilerde yayınlanıyor.
Aa, sahi mi?
Üstelik uyuşturucu kuryesinin yanında.
Aa, olamaz.
Olamazmış. Kızım bu kafası dumanlı karı Esin midir ne karın ağrısıysa? Onunla yakın arkadaş mısın?
Sayılır. Ama Esin suçsuzdur.
Bana bak yargı meleğim. Ben beraat eder mi etmez mi onu sormuyorum. Bu kızla samimiyetin nedir senin?
Altı ay öncesine kadar aynı ajansta çalışıyorduk. <laughs> Sonra ben ayrıldım oradan.
Delireceğim vallahi. Baksana kızım, yan yana fotoğrafınızı çekmişler. Senin de bu işlerde bir parmağın var mı? Yani ot mot içtin mi?
Tövbe.
Kız, kız doğru söyle.
Sadece bir kere.
İyi halt etmişsin. Hadi git yiyecek bir şeyler hazırla bari hadi.
<laughs> İyi de ne yiyeceğiz?
Ben sana ne yiyeceğimizi tarif ederim. Hadi. Hadi. Hadi.
Bir hoş geldin yok mu?
Sizin gelişleriniz ne zaman hoş olmuştur ki?
Bakışa göre değişir. Hoş bakan hoş görür.
Hoş bakmak ve hoş görmek sizinki ise ben boş bakmayı ve boş görmeyi tercih ederim.
İnsanlar farklıdır. Sen başka bir adamsın, ben başka.
Aramızdaki ayrılığı fark kelimesi ifade edemez.
Yukarıdan bakabilsen aramızdaki ayrılık için fark kelimesinin bile fazla olduğunu görürdün. Her neyse, ziyaretimin sebebi kuşçu için sana yardımcı olabileceğimi bildirmektir. Eğer arzu edersen bütün gücümü onu bulmaya seferber edebilirim.
Ne güzel. Buna karşılık ne vereceğim? Yine misyon masalları mı dinleyeceğim? Yine birim lafını mı duyacağım? İstemez.
Yeter kuşçu, dönelim. Hadi.
Hadi kuşçu. Yapma kuşçu. Zor kullanmaya mecbur etme bizi.
Kuşçu! Kuşçu! Çekilin. Beni hatırladın değil mi?
Bizim gönlümüzde sahipsiz köpeklerin bile hatırı vardır Selim Efendi. Yenge efendin ne diye yolladı seni?
Bak Kuşçu, sen anlayışlı adamsın. Halden anlarsın. Yusuf için kötülük düşünecek biri olmadığımın muhakkak farkındasın. İnan bana herkesin iyiliği senin elinde. Yusuf'u birimde çalışmaya ikna etmen hepimiz için kurtuluş olacak. Yalvarırım Kuşçu, lütfen bu güzelliği yap.
Yürü git.
Lütfen Kuşçu.
Yürü git. Abi de ki. Kuşçu senin bunadığını söylüyor. Eğer bunamış olmasaydı kendinin yapamadığı şeyi senin yapmanı istemezdi. Nerede gümüş göpen hatırı sahibinden önde geli diye? Kimden duymuş?
Beni aramana hem şaşırdım hem de sevindim. Doğru dürüst bir yerlerde otursaydık, bir şeyler içseydik.
Seni muhabbet etmek için çağırmadım.
Bana işkence yapma Yusuf. Dünyada hiçbir şey sana olan dostluğumu bozamaz.
Dostluk lafını bırak. O kadar ucuz değil.
Yusuf, beni yaralamaktan zevk mi alıyorsun?
Uzatma. Bana kuşçunun yerini söyleyeceksin. Hepsi bu.
Ne olur benden böyle bir şey isteme.
Söyle.
Bunu isteme Yusuf. Ağabey beni yaşatmaz.
Söyle dedim.
Yapamam Yusuf. Beni anlamıyor musun? Sana yardımcı olmak istemez miyim?
Mavalı bırak. Söyleyecek misin, söylemeyecek misin?
Israr etme Yusuf.
Yıkıl git. Şerefsiz.
Yapma Yusuf. Yusuf! Beykoz. Yangın kulesinin oralarda bir yerde.
Hadi.
Ellerini kaldır. Duvara dön. Dön.
Gel.